bayrak seferden doğulmuş, çay kırıştan kalan kırk bayrağın balası bayrak. Üç rengi bayrağın çaydasında mən kazaza torpağı vatan dönmüşem. Sefer dillerini devir garimle, bayrak ışığında biten dönmüşem. Bayrak mənliyimdir, bayrak kimliyim, bayrak öz cürdüman, öz hakimliyim. Var da ayak izi var. Bu sefer bayrağlanmalar da dikersin. Keçdiği yerlerde dağlar yamaslar. Onun hüzurundan sonuna gelsin. Tarixden qedimdir. Zamandan qaza. Benim bayrağıma sandılan hilal. Alime nur sözü. Tarix boyunca. Mövbədler başına tat olan hilal. Tahim ucalasan savaş seni Zeniyyatçı silahıyla tendirin. məşəə dəyəndə səni alqış şeyçin əyidən görəm